G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda özellikle merkez bankalarının ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Gerek merkez bankalarından gelen açıklamalar, gerekse gelecek açıklamalara ilişkin beklentiler piyasalarda varlık fiyatları üzerinde etkili olan temel faktör olarak şu anda karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Avrupa endeksleri tarafında temkinli bir e, seyir izlendiğini söyleyebiliriz. Kayıp ve kazançlar arasında gidip gelen endeksler izlediğimizi e, belirtebiliriz. Özellikle bu akşam yayınlanacak F O M C toplantı tutanakları öncesinde son kazançlarını bir miktar, e, kayıplarını bir miktar, e, düzelttiğini görebiliyoruz endeksler tarafında. E, genel anlamda daha temkinli bir seyirin izlendiğini belirtmekte fayda var. Bunun yanında e, gün içerisinde bahsettiğimiz gibi merkez bankalarından gelen açıklamalar etkili oldu. Sabah saatlerinde iki gün süren Japonya Merkez Bankası'nın toplantısı sonrasında yapılan açıklamalar vardı. Japonya Merkez Bankası beklendiği gibi para politikasında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Para tab-, para tabanını seksen trilyon yene çıkarma hedefini, e, sürdüre-, sürdüreceği açıklamasını yaptı. Bunun yanında e, basın toplantısı düzenleyen bankanın başkanı, e, Kuroda, e, çekirdek enflasyonun ülkede yüzde birin altına inebileceği ifadesini kullandı. Japonya'dan gelen haberler genel anlamda piyasaların öncelikli gündem maddesi, e, olmaya devam ediyor. Özellikle pazartesi günü açıklanan büyüme oranı verisinin tahminlerin altında kalması ve ülkenin resesyona girdiğinin görülmesinin ardından, e, gerek, e, erken seçim kararı hükümetin gerekse satış vergisinin arttırılmasının ertelenme kararı etkili oldu piyasalarda. E, Japonya Merkez Bankası'ndan beklendiği gibi yeni bir adım gelmemesine rağmen Kuroda'nın ifadelerinde enflasyona ilişkin değerlendirmeleri dikkat çekici, çekiciydi ama genel çerçevede büyük bir değişiklik olmadığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan yende değer kayıpları devam ediyor ve dolar yen paritesinde yedi yılın en, e, yüksek seviyelerine taşıyan temel unsur da yendeki değer kayıpları olmaya devam ediyor bahsettiğimiz temel faktörlerle birlikte. Bunun yanında, e, özellikle belirtilen noktalardan bir tanesi de Ekim ayında para politikasını genişletme kararı almıştı sürpriz bir şekilde Japonya Merkez Bankası. Orada, e, dokuz üyeli para politikası komitesinden, e, dörde karşı beş oyla bu oyu, e, bu kararı almıştı. Bugün alınan kararların sürdürülmesinin yönündeki, e, oylamanın ise sekize karşı bir o-, bir ile kabul edildiğini görüyoruz. Yani diğer, e, karşı çıkan üyeler de para politikasının genişlemeci bir şekilde mevcut düzeyde devam ettirilmesi gerektiği yönünde, e, fikir birliğine yakın görülüyorlar. İngiltere Merkez Bankası'nın da bugün son, e, yaptığı toplantının altı Kasım'daki toplantısının tutanakları yayınlandı. Bu toplantı tutanakları sonrasında sterlinde yukarı yönlü hareketler izledik. E, bunun temel faktörlerini incelediğimizde ise E, genel anlamda çoğunlukla Para Politikası Komitesi üyelerinin büyümenin, e, öngörülenden, e, daha zayıf olma riski ol, e, yönünde, e, endişeler taşıdığını gördük. Fakat, e, İngiltere Merkez Bankası'nın son yayınladığı enflasyon raporunda görünümlerini, büyüme ve enflasyon görünümlerini aşağı yönlü revize etmesine rağmen hala da İngiltere Merkez Bankası'nın Para Politikası Komitesi içerisinde enflasyon kaygıları taşıyan üyelerinin olduğunu gördük. Atıl kapasitenin öngörülenden daha hızlı erimesi ve enflasyon baskısının artması riskine dikkat çekti bazı, e, üyeler. Bu da, e, görüş ayrılıklarının devam ettiği ve enflasyonun yüksek enflasyon kaygısı taşıyan üyelerin olduğunu görülmesiyle birlikte faiz arttırımı beklentilerinin, e, fiyatlara yansıması sonucu sterlinde yükselişlerin izlenmesine neden oldu diyebiliriz. Günün devamında, e, A B D'den gelecek ekonomik veriler var. Bunun sonrasında ise e, Ekim ayında yaptığı toplantısı, toplantısının tutanakları açıklanacak Amerika Merkez Bankası'nın F O M C toplantı tutanakları piyasaların odak noktasındaki gelişmeler arasında yer alacak. Günün devamındaki bu rakamları detaylı bir şekilde incelediğimizde on beş otuzda öncelikle yapı ruhsatları ve konut başlangıçları verileri gelecek. Amerika Merkez Bankası'nın yakından takip ettiği önemli üç faktörden bir tanesi enflasyondaki seyir, istihdam piyasasındaki durum ve konut piyasası. Konut piyasasına ilişkin bugün gelecek rakamlar Fed'in, e, ilerleyen aşamalarda atacağı adımlara ilişkin beklentilerin fiyatlanmasını sağlayabilir. Bu paralelde hem Wall Street endekslerinde hem de, e, dolarda önemli fiyat değişimleri görebiliriz. on beş otuzda petrol tarafını ilgilendiren A B D'nin petrol stokları rakamını göreceğiz. Petrol, e, stoklarının geçtiğimiz hafta azalmış olmasının beklendiğini görüyoruz piyasa tarafından yapılan anketlere, sonuçlara baktığımızda. Son aylarda petrol fiyatları arzın talepten fazla olacağı beklentilerinin fiyatlanması ve petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC'in, e, yirmi yedi Kasım'daki toplantıda üretimi azaltmayacağı yönündeki düşüncelerle birlikte değer kayıpları yaşamıştı. Bu değer kayıplarının bu hafta içerisinde de yine etkili olduğunu gördük. Fakat bugün Avrupa seansının başlamasıyla birlikte petrol fiyatlarında yukarı yönlü bir miktar toparlanmalar olduğunu gördüğümüzü ifade edebiliriz. Saat yirmi birde F O M C toplantı tutanakları açıklanacak. Tutanaklarda daha çok Fed'in faiz arttırımına ilişkin nasıl bir, e, yol haritası çizdiğine yönelik ipuçları aranmaya çalışılacak. İlgili toplantı Ekim ayında tamamlandığında yapılan açıklamalarda istihdam piyasasına yönelik beklentiden daha iyimser ifadeler kullanmıştı, e, A B D Merkez Bankası. Bu da dolarda değer kazanımlarının görülmesine neden olmuştu. Fed'in yakın bir tarihte faiz arttırımına gidebileceği endişelerinin fiyatlara yansımasıyla birlikte. İşte, e, aynı zamanda tahvil alım programını da, e, tamamen bitirme kararı aldığı bu toplantının tutanakları yayınlanacak. Özellikle iki bin on beş yılının ortalarında faiz arttırımına gitmesi beklenen Fed'in, e, bu, e, tarihle ilgili E, piyasa beklentilerini değiştirebilecek tutana, e, satırlar görülmesi tutanaklarda dolar tarafında sert hareketlerin görülmesi neden olabilir. Dolayısıyla piyasaların odak noktasında yer alacak F O M C toplantı tutanaklarının önem taşıdığını ifade edebiliriz. Saat yirmi üç kırk beşte Yeni Zelanda'dan çeyreklik bazı üretici fiyat endeksleri açıklanacak. E, ülke para biriminde, e, etkili olabileceği için bu rakamlarda piyasalar tarafından yakından izlenecek diyebiliriz. Genel çerçevede piyasalarda etkili olan makroekonomik gelişmeleri bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.